on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, Marmaris'te törenlerle kutlandı. Milli mücadelenin başlangıcı olan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz dördüncü yılı kutlamaları kapsamında, ilk olarak Atatürk anıtına çelenk sunuldu. İlçe Milli Eğitim Müdürü Sibel Kısa'nın çelenk sunduğu törene siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından tören sona ererken siyasi partiler ve diğer kurumlar törenin ardından çelenklerini Atatürk anıtına koydu. Törenin ardından şehir stadında resmi kutlama programı gerçekleştirildi. Etkinlik, Aksaz Deniz Üssü Bandosu'nun geçişi ve İlçe Milli Eğitim Müdürü Sibel Kısa'nın konuşmasıyla başladı. Öğrencilerin sunduğu dans, halk oyunları ve jimnastik gösterilerinin ardından, on dokuz Mayıs'la ilgili resim, şiir ve kompozisyon yarışlarında dereceye giren öğrencilere ödülleri verildi.